Sevgili arkadaşlar, birleşik fiiller üç grupta karşımıza çıkıyor. Birincisi yardımcı fiille yapılan birleşik fiil, kısaltarak yazalım. İkincisi kurallı birleşik fiil. Üçüncüsü anlamca kaynaşmış birleşik fiil. Evet. Birleşik fiil üç şekilde oluşumu karşımıza çıkar ve şöyle bir soru geldiğinde dikkat etmemiz lazım. Aşağıdakilerin hangisinde birleşik fiil diğerlerinden farklı yolla oluşmuştur? Oluşum bakımından farklı olan birleşik fiil aşağıdakilerden hangisidir? Oluşum denince aklımıza şu üçlü grup gelecek. Peki yardımcı fiille yapılan birleşik fiil ne demek? Kurallı birleşik fiil ne demek? Anlamca kaynaşmış birleşik fiil ne demek? Bunlar üzerinde duralım sevgili arkadaşlar. Formülü yazalım yine. Yardımcı fiilin formülü şu. İsim artı yardımcı fiil. Kurallı birleşik fiilde sevgili arkadaşlar fiil artı kurallı fiil. Bu kurallı fiillerin neler olduğunu söyleyeceğiz. Anlamca kaynaşmış bileşik fiili aslında hemen burada halledebiliriz. Onun da formülü çok basit. Deyim artı mak mek. Yani bir deyimin sonuna makmek ekini getirebilirseniz o, o deyim artık anlamca kaynaşmış bileşik fiildir. Örnek verelim, burada halletmiş olalım sevgili arkadaşlar. Gözden düşmek, kulak kesilmek, burun kıvırmak. Evet, bunlar devam edip gider sevgili arkadaşlar. Yani her eylemin dikkat ederseniz bileşik fiil olmadığını biliyoruz. Her deyimde anlamca kaynaşmış birleşik fiil olmayabilir. Önemli olan o deyimin sonuna makmek ekini getirip getiremediğimizdir. Ekmek teknesi deyimdir. Ancak makmek eki gelmediği için anlamca kaynaşmış bileşik fiil olamaz. Şimdi asıl konumuza da geri dönelim. Asıl böyle geniş anlatabileceğimiz ve teferruatı fazla olan yardımcı fiille yapılan bileşik fiil. Yardımcı fiille yapılan bileşik fiil adı üstünde yardımcı fiille yapılıyor. Ama nasıl yapılıyor? Bir isim ve akabinde yardımcı fiil. Peki bu yardımcı fiiller neler? Etmek, olmak, eylemek, kılmak, buyurmak. Evet sevgili arkadaşlar, şu eylemek, kılmak ve buyurmak yardımcı eylemleri günümüzde fazlasıyla kullanılıyor. Ancak bu fazla kullanılmaması olmadığı anlamına gelmiyor ki hala anlatıyoruz. Daha çok karşımıza etmek, olmak çıkıyor. Hemen yazalım sevgili arkadaşlar.
Razı etmek. Razı etmek dediğimiz zaman da artık razı ismiyle etmek eylemi birleşmiş yardımcı eylemi ve yardımcı fiille yapılmış bileşik fiili oluşturmuştur sevgili arkadaşlar. Burada dikkat edeceğiniz nokta yine eylemlerin yardımcı eylem olarak kalması ve başlarına bir isim getirmeleridir. Yazalım. Hasta olmak, nazar eylemek, ihsan kılmak, emir buyurmak. Gördüğünüz gibi ifadeler de biraz eskidi. Günümüzde fazlasıyla kullanılmıyor. Fazla kullanılmıyor bunlar arkadaşlar. Evet, razı etmek, hasta olmak. Hemen şunu da söyleyelim sevgili arkadaşlar. Sorusu da gelir. Etmek, olmak eylemleri her zaman yardımcı eylem olmaz. Bazen esas yani asıl eylem olabilir. Peki bunu nasıl anlayacağız? Sorusu şöyle gelebilir. Aşağıdakilerin hangisinde etmek veya olmak eylemi yardımcı eylem olarak kullanılmamıştır veya yapacağı farklıdır diye gelebiliyor. Bizim burada yapacağımız şey şu. Etmek, olmak sözcüklerinin yerine başka bir sözcük getirebiliyorsak, tek başına kullanabiliyorsak o yardımcı eylem değil. Örneğimizi yazalım. Dün akşam bir oğlu oldu. Ben ettim, sen etme. Meyveler oldu mu? Yarın burada olun. Evet sevgili arkadaşlar, örnekler çoğaltılabilir. Ancak bu örneklerden yola çıkarak yardımcı eylem olup olmadığını bunların bakabiliriz. Etmek, olmak sözcüklerinin. Yapacağınız şey sevgili arkadaşlar başka bir eylem getirmek. Dün akşam bir oğlu oldu. Oğlu olmak diye bir yardımcı fiille yapılmış bileşik fiil yok karşımızda. Dün akşam bir oğlu doğdu. Dünyaya geldi. Ben ettim, sen etme. Ben yaptım, sen yapma. Meyveler oldu mu? Olgunlaştı mı? Yarın burada olun, buraya gelin veya burada bulunun anlamında. Sınavda çıkan örneği verelim. Sence bu tablo on bin lira eder mi? Evet, buradaki on bin lira etmek dediğimiz yardımcı eylemle oluşmuş bileşik fiil yok. Ne var burada sevgili arkadaşlar? Sence bu tablo on bin lira eder mi? Yani değer mi anlamında kullanılmıştır. Evet. Yardımcı eylemlerin bir de yazımları var. Dilerseniz onu yazım kurallarına bırakalım. Burada kafamız karışmasın. Yardımcı eylemler bazen ayrı, bazen bitişik yazılacak. Bununla ilgili de bilgilerimizi yazım kuralları dersinde bulabileceksiniz arkadaşlar. O videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Evet, kurallı bileşik fiil. Kurallı bileşik fiilin formülü şu. Bu sefer fiili alıp kurallı fiili koyacağız. Şimdi adının kurallı olması belli başlı ölçütlere göre yapılması ve sıralamada bakın arkadaşlar her birinin adı var. Peki bunların adları ne? Yeterlilik fiili, Tezlik fiili, yaklaşma fiili ve sürerlilik fiili. Evet, bu alanda kullanabiliriz. Yeterlilik, tezlik, yaklaşma ve sürerlilik olmak üzere sevgili arkadaşlar dört adet bizim kurallı bileşik fiilimiz var. Bunların formüllerine baktığımız zaman da fiil artı abilmek, ebilmek, ama, eme veya amaz, emez. Evet, bu örneğimizi de verelim ki karışmasın. Geniş zamanın olumsuzu şeklinde. Örneklerine bakalım. Gelebilirim diyor. Gelebilirim dediğimiz zaman da sevgili arkadaşlar yeterlilik anlamını katıyor. Yani ben buraya gelebilirim, bu soruyu çözebilirim, bunu söyleyebilirim dediğimiz zaman da. Ancak yine cümleye farklı anlamlar katabilir. Yarın dediğiniz yere gelebilirim dediğimizde ihtimal anlamı, olasılık anlamını katabiliyor sevgili arkadaşlar. Veya bir su alabilir miyim dediğimizde ise izin anlamını katıyor. Yani orada yeterlilik anlamı yok. Ancak şiddetle uyarıyorum sizi sevgili arkadaşlar. Ama eme yeterlilik fiilinin olumsuzu kendisini çok güzel gizler. Sorularda canınızı yakmasın. Soru şöyle gelebiliyor. Aşağıdakilerin hangisinde basit, türemiş, bileşik fiiller bir arada kullanılmıştır? Basit ve türemiş fiilleri buluyorsunuz ama birleşik fiili bulurken şu ama emeyi gözden kaçırabilirsiniz. Mesela gelemem fiilini siz gelmem diye okursanız, oradaki ama emeyi kaçırırsanız o eylemin basit fiil olduğunu düşünürsünüz. Ancak ama eme burada gördüğünüz gibi basit fiil değil, aynı zamanda kurallı bileşik fiil kurmuş yeterlik fiilinin olumsuzdur. Tezlik fiilinin formülü sevgili arkadaşlar o da şu. Fiil artı ı vermek veya i vermek, olumsuzu var. M'yi vermek, ı vermemek. Evet. Gelivermek, gidivermek, bakıvermek. Buradaki ı vermekler sevgili arkadaşlar adı üstünde eklendiği sözcüğe tezlik anlamı, çabukluk anlamı katıyor. Burada hemen şuna değinmek isterim. I vermek, ı vermek tezlik anlamı katıyor ya. Cümleyi şöyle kurarsanız anlatım bozukluğu olur. Hemen geliver. Evet, siz bile yazarken anlamışsınızdır neden bozukluk olduğunu. Gelivermekte tezlik anlamı zaten var. Hemen demenin bir anlamı yok. Geliver demek yeterli. Hemen burada gereksiz sözcük kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğuna yol açmıştır. Yaklaşma fiili sevgili arkadaşlar çok fazla kullanılmıyor. Fiil artı a yazmak E yazmak. Bunun olumsuzu yok. Eklendiği sözcüğe az kalsın neredeyse anlamını katar. Hemen yazalım. Anlattığı fıkralara güle yazdık. Evet, söylerken eğer kulak aşinalığı yoksa ve bu konuyu da bilmiyorsanız size garip gelecektir. Hatta böyle bir şeyin olmadığını düşünebilirsiniz. Ancak günümüzde de kullanılan yerler var. En azından biz dil bilgisinde kullanıyoruz, gösteriyoruz, sorusunu da çıkartıyoruz. Güle yazdık şu anlama gelir. Gülecektik, gülmedik. Düşe yazdık, düşecektik, düşmedik. Yine az kalsın neredeyse anlamını burada da katıyor sevgili arkadaşlar. Son olarak sürerlik fiili diyoruz. Bununla birlikte sözcükte yapı konusu bitecek. Sürerlik fiilinde formülü şu. Fiil artı a kalmak, e gelmek, a durmak. Mesela baka kaldı, gide durun, süre gelir. Evet sevgili arkadaşlar. A kalmak, e durmak, e gelmek şeklinde sürerlik fiili var ve adı üstünde eklendiği eyleme sürme, eylemin devam etme anlamını katar. Yani geçmişte başladığını, şu an devam ettiğini ve biraz devam edebileceğini anlatır.